Vandallığı, bu vahşiliği konuşuyoruz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Eşe dosta konuya komşuya herkese haber verin. Bir de şunun üzerinden yürüyor. Bak bu vandallık şunun üzerinden yürüyor Gaffar Yakınca. İki konu var. Gaffar Yakınca reklam arasında önemli bir şey söyledi. Ha, 1946 ruhu bu dedi yani.
Evet tabii.
Şimdi bunu açmanı isteyeceğim. Sonra da şunu konuşalım. Bir dakika ya. Bu 560 milyarı konuşulmayacağını mı zannediyorsunuz?
Ya şimdi bak.
Kent uzlaşısının konuşulmayacağını mı zannediyorsunuz?
Şimdi tabii biz yani biraz rencide olduğumuz için, yani değerlerimiz, duygularımızla ilgili bir hakarete maruz kaldığımız için duygusal tepki de veriyoruz. Elimizden geldiği kadar da dikkatli oluyoruz. Yani bu memleketin çocuğuyuz. Bu memleketin bütün namuslu evlatlarının fikri ne olursa olsun, sağcı, solcu, CHP'li, AK Partili, MHP'li, İYİ Partili, Demli ne olursa olsun bak bu memleketin bütün namuslu evlatlarının bu memleketten ekmek yeme ve özgürce yaşama hakkı var ve onu savunuyoruz.
Hiç şey.
Zaten tepkimizin, duygusallığımızın sebebi de o ekmeğe kan doğramaya kalkanlara, o birliği dirliği bozmaya kalkanlara tepki veriyoruz. Tepki bu. Başka bir şey değil. Şimdi birinci bir defa bunu koyalım. İkincisi, bir suçun olup olmadığına biz değil mahkeme karar verir. Ama biz gazeteciyiz. Bizim işimiz de o suç şüphelerini, şaibeleri vesaireyi konuşmak, ortaya koymak. Konu nerede, hangi belediyede, hangi partide olursa olsun. Fark etmez. Başka partileri de burada konuştuk. Başka partilerle de ilgili araştırma, soruşturma yapılıyor. Kimsenin dokunulmazlığı yok. Kimsenin suç işleme özgürlüğü yok. İmamoğlu denen adamın o kişinin de yok yani. Hiç kusura bakmasınlar. Şimdi ortada bir kocaman dosya var mı? Var.
Var.
O dosya 400 küsür milyar lira paradan bahsediliyor. Demin söyledim. Bu, tekrar ediyorum bak, yani biz suçlu mu değil mi biz söylemiyoruz bak. O ayrı bir konu. Fakat Cumhuriyet'in savcısına, bak Cumhuriyet'in savcısının düzenlediği evraka itimat ediyoruz. Ona bakıyoruz.
MASAK raporu var. Mülkiye müfettişi var.
Savcının düzenlediği rapor, MASAK raporu var, HTS kayıtları var, şahitler var. Şahitler var. 21'i açık şahit. Adı, soyadı, her şeyi belli. 4'ü gizli şahit. Hep o gizli şahitler, gizli tanıklar üstünde duruyorlar ya. Sadece 4 tanesi gizli tanık. Mağdurlar var. Yani adam ben mağdur oldum, bu çete beni mağdur etti diyen adamlar var. İtirafçı olan var. Etkin pişmanlıktan faydalanan var. Onların hesap hareketleri var.
Bir unutma, bir araya gireyim.
Onların mal kayıtları var. Var oğlu var. Buyur.
Bununla ilgili yine sana katkı sağlayayım.
Lütfen.
MASAK raporuna göre Hüseyin Köksal'ın ortağı olduğu Karsal Reklamcılık ve Yayıncılık Anonim Şirketi'nin İmamoğlu İnşaat, Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi'ne gönderdiği para transferleri şöyle.
3 Haziran 2024. 28 milyon, 3 milyon, 3 milyon, 10 milyon, 6 milyon, 31, 36, 46, 52 milyon lira para göndermiş.
Evet.
İhale verdiği şirket İmamoğlu'nun hesabına 52 milyon lira para göndermiş. Soralım bu vandallara. Bak burada. İBB'nin parasını kendi şirketine havale eden Ekrem İmamoğlu'nu nasıl savunuyorsunuz? Bak savunmayın demiyorum.
Ya şimdi
Nasıl savunuyorsunuz? Yani bir söyleyin, bir bilelim yani. Deyin ki ya şöyle savunuyoruz. Ne var bunda falan deyin yani.
evet. Evet, aynen öyle. Şöyle diyorlar, falan tarihte bir yolsuzluk olmuştu, o niye soruşturulmadı diyorlar. Abi onun için eylem yapsaydınız o zaman.
Ay bir dakika.
Yani şimdi bir şey diyor ya bak, filan tarihte filan yerde yolsuzluk oldu diyor. Filan bakan bilmem ne yaptı diyor.
Söyleyeyim. Söyleyeyim. Diyelim ki
Yok ben söyleyeyim, Ticaret Bakanı'nın kolonya bilmem ne işini söylüyor mesela.
yok gerek yok. Ben daha böyle anlaşılsın diye söylüyorum. İstanbul'u 25 yıl AK Parti mi yönetti?
Evet.
25 yılın 25 yılı da yolsuzluk olsun. Mesela. Sen niye seçildin? İstanbul'a sen niye seçtin? Sen yapma diye seçtin.
Ya zaten şöyle dediler canım, biz çalmayacağız bilmem bunlar çalıyor falan filan neyse. Ben şunu diyorum kardeşim, şimdi bak sen bu suçlamalar, bu ağır örgüt ve hırsızlık suçlaması, ağır yolsuzluk suçlaması, sadece suçlama değil ya, deliller meliller var, bir sürü kirli ilişki var. Kanalizasyon patlamış, akıyor artık ya, pislik var ortada. Bunlarla ilgili şunu diyorsun, bunu savunurken. Falan tarihte diyorsun bilmem ne bakanının bilmem ne işi vardı, o şey. Tamam peki eyvallah, eyvallah. Bir kurum haram yiyenin burnundan zehir zıkkım olsun burnundan gelsin. Devletin bir kuruş parasını uzanan el kırılsın. Bak kırılsın. Hepimiz de aynı fikirdeyiz biliyorum.
Evet.
Tekrarlatmama gerek yok.
Evet.
Peki sen o zaman onun için bir eylem yaptın mı?
Yok.
Yani falan bakanı da yargılayın bilmem çıktı çıkmadı. Sen kendin bir şey söylemedin. Şimdi mi aklına geliyor? Evet. Yani şu anda mı onu hatırladın? Ya böyle saçma sapan şey olur
O bak
Bir de şöyle demek ya, ona dokunmadın bana da dokunma mı diyorsun sen?
mu? Bir. İkincisi.
Hayır, o bakanı aklamak demek o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.